Şimdi OpenAI'dan ayrılan Ilya Sutskever'i hatırlarsınız, baş bilim insanı. Hatta Elon Musk getirmişti, Google'dan getirmişti OpenAI'ya ve daha sonra Elon Musk OpenAI'dan ayrılınca da biraz bu durumlara bozulmuştu. Ilya Sutskever de orada kalmıştı. Daha sonra OpenAI ile bir anlaşmazlığı olunca geçtiğimiz sene Ilya ayrıldı. Ilya, onun videolarını çok izliyorum. Çok teknik biri, çok başarılı olduğu belli ve bir yandan da gerçekten güvenliğe önem veriyormuş gibi duruyor. Daha pazarlama açısından böyle pazarlamacı gibi değil de gerçekten yapay zekanın güvenli olması, insanlığa faydalı olması gerektiğine inanan biri gibi gözüküyor. OpenAI'ın eski kurucu ortaklarındandı. Şimdi geçtiğimiz Eylül ayında bir milyar dolar bir yatırım almıştı. Safe Super Intelligence S S I isimli girişimine. Daha herhangi bir ürün yok bu arada, bilmiyoruz. Hatta S S I'nin sitesine girdiğinizde bir misyonu yazıyor ve işte yine güvenli bir yapay zeka, güçlü bir yapay zeka yaratmak istediklerini söylüyorlar. Bir de takım arkadaşı aradıklarını söylüyorlar. Şimdi potansiyel böyle büyük bir finansman turu yapmaya hazırlanıyor gibi gözüküyor. Öyle ki sanki potansiyel olarak değerini dört katına çıkarmış gibi gözüküyor ve girişiminin yirmi milyar dolar değerinde olabileceği ve bu değerlemeden tekrar bir yatırım alabileceği söyleniyor. Eylül ayında kimlerden almıştı yatırım? Sequoia Capital'dan, Andreessen Horowitz'ten ve D S T Global'den.